Vücudumuzda oluşan atık maddeleri uzaklaştıran organlar böbrekler, kalın bağırsak, akciğer ve deridir. Vücudumuzdan uzaklaştırılan atıklar ise su, karbondioksit, üre, tuz ve besin atıklarıdır. Vücudumuzda oluşan her bir atık maddeyi uzaklaştıran organlar ile ilgili aşağıdaki kavram haritaları oluşturuluyor. Buna göre hazırlanan kavram haritalarının hangilerinde eksik bilgi veya hatalı bir durum söz konusudur? 1'e baktığımızda böbreklerin, akciğerlerin ve derinin suyu uzaklaştırdığını gösteriyor ancak yanlıştır. 2'ye baktığımızda kalın bağırsak ve akciğerlerin karbondioksit uzaklaştırdığını gösteriyor ancak kalın bağırsak karbondioksit değil besin atıklarını uzaklaştırdığı için yine yanlış bir ifadedir. 3. Böbreklerin üreyi attığını söylüyor. Doğrudur. 4'te böbreklerin ve derinin tuzu attığını söylüyor. Bu da doğru bir ifadedir. 5'te ise az önce dediğimiz gibi kalın bağırsağın besin atıklarını uzaklaştırdığını göstermiş. Yani cevabımız 1 ve 2 yanlış olduğu için A olacaktır. Yukarıda Deniz ve Simge'nin böbreklerine gelen kan, böbreklerinden çıkan kan ve idrarlarında tespit edilen maddelerin listesi verilmiştir. Simge'nin şeker hastası olduğu bilindiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Simge şeker hastasıymış. Bunu şuradan anlayabiliriz. İdrarında glikoz, hatta böbrekten çıkan kanda da glikoz olduğu için şeker hastası olduğunu gösterir. A. Şeker hastalarının kanındaki glikozun bir kısmını idrar ile vücut dışına atılır. Doğrudur. B. Böbreğe gelen kandaki su, tuz ve ürenin tamamı idrar ile vücut dışına atılır. Yanlıştır. Bir kısmını atabiliriz. Kandaki zararlı maddelerin tamamı böbreklerde süzülerek idrar ile dışarı atılmaz. Az önce belirttiğimiz gibi doğru bir ifadedir. Böbreğe gelen kandaki su miktarı böbrekten çıkan kandaki su ile idrardaki su miktarının toplamına eşittir. Evet, bu da doğru bir ifade olduğu için cevap B olacaktır. Aşağıdaki görselde su buharı, karbondioksit gazı, üre, tuz, su ve besin atıklarını vücudumuzdan uzaklaştıran organlar belirtilmiştir. Defne, boşaltım organları ve boşaltım maddeleri konusunda aşağıdaki eşleştirme etkinliğini yapmak istemiştir. Fakat etkinlik tablosunda boşaltım organları verilmiş olmasına rağmen boşaltım maddeleri harflerle gösterilmiştir. Buna göre harflerle gösterilen boşaltım maddeleri ile ilgili olarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda F maddesi besin atıkları olabilir demiş. F maddesi kalın bağırsağı gösterir. Evet, kalın bağırsak besin atıklarını vücut dışına atar.
B, E maddesi su olabilir. E maddesine baktığımızda böbrek, kalın bağırsak ve deriyi vermiş. Evet, atılabilir. D maddesi tuz olabilir. D maddesine baktığımızda böbreklerden ve deriden evet tuz atık madde olabilir. B maddesi üre olamaz çünkü akciğerler üreyi uzaklaştırmaz. Oksijen ve karbondioksit değişimini yapar. O yüzden cevap D olacaktır.